Merhaba arkadaşlar. Döngüleri görmüştük. While döngüsünü görmüştük. Devam edeceğiz. Nasıl yazıyorduk? While bir durumumuz vardı. Ve tekrarlamak istediğimiz kod parçasını bu while'ın içindeki süslü parantezlerin arasına yazıyorduk. Şöyle yapalım. A küçüktür 10 olduğu sürece. Geçen ders buna benzer örnek yapmıştık. A'yı ekrana bastırmıştık. Çalıştıralım bunu. Evet, 0'dan 9'a kadar hepsini basıyor. Peki biz buraya sürekli doğru olan bir şey girseydik. Mesela 123 eşit eşit 123. Bu doğru bir ifadedir. True bir ifadedir. 123 123'e eşit mi? Eşittir. O yüzden sonsuz bir döngüye girecek bu. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi şu an 30.000, 40.000, 50.000 gidiyor. Peki bunu nasıl durdurabiliriz? Break komutu diye bir komut var. Bu break komutu kırmak demek, break. Break komutu neleri kırabilir? Buna bakalım. Switch case'leri kırabilir. Döngülerimizi kırabilir. 3 tane döngümüz vardı. While, do while ve for döngüleri vardı. Kırmak ne demek? Döngünün içinden çıkmak demek. Üstteki koşulumuz doğru olsa bile döngümüzün içinden çıkacaktır. Mesela şöyle yapalım. Bir if yazalım. A eşit eşit 30 olduğu zaman biz bir while'ımızdan çıkalım. Break. Tek satır olduğu için süslü parantezler arasına almıyorum. Alabiliriz de, fark etmez. A 30'a eşit olduğu zaman break komutuyla çıkalım. Evet, çalıştırdım. 0'dan 29'a kadar bastı. Şurada 29'du. 9. satırda 30 oldu ve A 30'a eşit olduğu için while döngümüzü kırdı. Sonsuz döngüleri break komutuyla kırabiliriz. For döngüsünden bahsedelim. For döngüsü while döngüsüyle aynı işlevi görüyor. Sadece yazımda ufak farklılıklar var. Bir tane örnek yapalım. A adlı bir değişken oluşturduk. Daha sonra for döngümüzü yazarken parantezlerimizi açıyoruz ve süslü parantezlerimizin arasına kod parçalarımızı yazacağız. Fakat bu parantezlerimizin içine ne yazacağız? Parantezlerimizin içine 3 tane şey yazıyoruz ve aralarında noktalı virgül var.
Bunlardan birincisi döngü sayacına atama yaptığımız bölüm. Döngü sayacı ne demek? Mesela deminki while örneğinde A bizim döngü sayacımızdı. Döngüyle birlikte dönüyordu, artıyordu ve döngünün çıkması için gerekli olan koşul 10'daydı. Şimdi arkadaşlar birinci koşulumuzun örneklerini yazmak istiyorum ben. Mesela A'yı sıfırdan başlatabiliriz. A'yı işte ne bileyim 5'ten başlatabiliriz. A'yı 10'dan başlatabiliriz. Bu birinci koşulumuzun örnekleridir. Mesela şöyle yapalım. Biz 3'ten başlatalım. A eşittir 3 diyelim. Ve daha sonra noktalı virgülümüzü koyuyoruz. İkinci koşulumuz döngünün devam etmesi için gerekli koşul. Bu while parantezlerinin arasına yazdığımız şuradaki durum olacak. Bunun aynısı. A küçük eşit 10 durumu olsun. Bu durum true olduğu sürece bu for döngümüz dönecek. Ve tekrar noktalı virgülümü koyuyorum. Üçüncü durumumda döngü sayacımızın yani A'nın arttırılması veya azaltılması işlemi yapılır. Bölebilirsiniz de çarpabilirsiniz de ama en yaygın olan A++'tır. A'yı 1 arttırmak ya da A'yı 1 azaltmaktır. Biz burada A'yı 1 arttıralım. Ve üçüncü koşulumuzun sonuna noktalı virgül koymuyoruz. Evet arkadaşlar, yazılım bu şekilde. Zaten şuraya bir resim gelecek. While döngüsüyle ne kadar benzer olduğuna dair, aynı işlevleri gördüğüne dair. Sadece yazımda farklılıklar var. Şimdi arkadaşlar biz burada A'yı ekrana basalım. Evet, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi A eşittir 3 dedik. Ve A 3'ten 10'a kadar A'mızı birer birer arttırdık. Ve bu A'yı ekrana bastık. Şimdi arkadaşlar bu A++ ne zaman yapılıyor? Biliyorsunuz post increment bir ifadeydi bu. Yani içinde bulunduğu fonksiyon veya kod satırı gerçekleştikten sonra. Yani şu for döngümüz gerçekleşecek. Mesela burada ikinci satır olabilir. Başka bir şeyler olabilir. Vesaire. A++'ımız şu süslü parantezimize geldiğinde A'yı bir arttırıyoruz. A++ burada uygulanıyor yani. Daha sonra while döngüsünde olduğu gibi for'a geri dönüyoruz. Tekrar bakıyoruz. A küçük eşit 10 mu? Evet. Tekrar gir.
Şu son satıra geldiğimizde, son süslü paranteze geldiğimizde A'yı yine arttırıyoruz ve tekrar for döngüsünün 8. satırına geliyoruz. A küçük eşit 10 mu? Buna bakıyoruz. Sürekli while döngüsü gibi. Aynısı hemen hemen. A'yı ikişer ikişer arttıralım. A eşittir A artı 2 yazalım. Bunun kısa halini siz biliyorsunuz zaten. Bu sefer de başlangıç koşulumuzu A 3 yaptı. Durumumuz A küçük eşit 10 olduğu sürece for döngümüzü dönecek. Ve üçüncü durumumuzda A'yı arttırma veya azaltma. Ne kadar arttırdığınız, ne kadar azalttığınız size kalmış. A eşittir A artı 2 dedik. 3, 5, 7, 9 olarak saydı bize. Bunu şu şekilde de yapabiliyorduk bu ifadeyi. A artı eşittir 2. Mesela biz burada beşer beşer sayalım ve 100'e kadar sayalım. Evet, gördüğünüz gibi 3'ten başladık. A'yı 5 arttıra arttıra. Nerede arttırıyoruz? Tam şu süslü parantezimizin sonuna geldiğimizde burada arttırıyoruz. Daha sonra for döngümüze geri bakıyoruz koşulumuza. A küçük eşit 100 mü? Evet, geldik geldik geldik. Daha sonra 98'i bastık en son. 12. 11, 12, 13. satıra geldik. 13. satırda A'yı 5 arttırdık. A 103 oldu. 103 olduktan sonra for döngümüze tekrar dönüyoruz ve A 100'den küçük eşit mi bakıyoruz. Hayır değil. O yüzden for döngümüzden çıkıyoruz artık. For döngüsünde de break komutunu kullanabilirsiniz. Aynı şekilde. Mesela şöyle bir örnek yapalım. If A eşit eşit 88 ise for döngümüzü kıralım. Evet, gördüğünüz gibi 3'ten başladı saymaya. A eşittir 88 oldu. 88'i ekrana bastık ve if komutunu gördüğümüzde for döngümüzü kırdı. For döngümüzden çıktık. Son alıştırma olarak iç içe for döngüsü örneği yapalım. A, B diyelim. Birinci formu yazıyorum. A eşittir 0 diyelim başlangıç koşulumuz. İkinci yazacağımız şey durumdu. Durumumuzu yazalım. Mesela A küçüktür 5 olsun. A'yı arttıralım. Dıştaki döngünün sayacını basmak için A'yı ekrana basıyorum. Şimdi bir de bunun içine bir for döngüsü yazıyoruz. For B, bununla da B kullanalım. B eşittir 0. A'yı kullanmamız programın bozulmasına, yanlış işlemler yapmamıza neden olacaktır. B küçüktür 3 diyelim. B'yi 1 arttıralım. Burada da içerideki B değerini ekrana basalım. Evet, bu kodumuzu çalıştıralım.
İlk başta A'ya 0 değerini vermiştik. A 0 için uyguladı. Dış A eşittir 0 dedik. Daha sonra şu for döngüsünün hepsini uyguladı. İçerideki B eşittir 0, 1, 2 uyguladı ve for döngümüz bitti. Buraya geldi. Burada A'yı 1 arttırıp 7. satıra tekrar geri döndü. A küçüktür 5 mi? Evet. Tekrar girdi içeri. A'mız şu an 1. Dış A eşittir 1 dedi. Daha sonra B'ye 0 değerini verdik tekrardan ve 0, 1, 2'yi saydırdık. Çıktık. 0, 1, 2, 3, 4 A'mız bu şekilde değişti. İçerideki B'de 0, 1, 2, 0, 1, 2 şeklinde saydı. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.